Bunlar bizi yağmalayacaklar abi. İyi seyirler. ne varsa verecek. Ondan sonra güle güle gideceğim. Abi ben de Bak, sadece... daha önce de, daha önce de buraya Sa sana... Ben sana şunu söyleyeyim. Bak ben sana söyleyeyim. Seni buradan geçirmeyeceğiz. Abi. Ya seven seven. Ya seven Baba ben senin için. Ben senin için. Ben, ben, bak, ben, ben senin bak. için. Ben senin için. Ben senin için. 850 kilometre ileride tek arabasıyla cebinden mazot alıp da buraya gelen adamım. Baştan yırtın. Benim, ben, benim, benim çadırım. Seninle şimdi bir dakika abi. Benim çadırım mühürlü. Ben bu mühürü bozarsam beni hırsız diyesin ha Hayır hayır. Ben, senin için. Şey ben senin için. 850 kilometreden geliyorum. Pazodunu şey yani var. cebimden aldım ben. Kardeşim, demin birisi geldi yine indirdik. Seni de indireceğiz. Seni şey söyle. Abi, şey söyle. indireceğiz seni. Ne alacaksın? Ne alacaksın? Alacak? Alacak. Alacak. Alacak? Alacak. Alacak. Tamam ne alacak? abi, alacak. ne var? Çocuk var. Ne var? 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 var. Yok. yok. Kesin yok mu? Yemin ederim yok ya. Ne var? Ne var? Sadece elbise var. Çocuk elbisesi var. Elbise var?